Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2019 AYT'de çıkmış ilk 10 adet edebiyat sorusunu anlatarak, açıklayarak çözeceğiz. Sorularımız 4'ten başlıyor ve vakit kaybetmeden 4. sorumu çözerek başlıyorum. Bu dörtlük içerik açısından aşağıdaki şiir türlerinden hangisine örnek verilebilir denmiş. Çok önemli bir konudur. Bütün şiir türlerinde bilmem lazım. İş gelmez elinden gitmez bir kare, aslında neslinde giymemiş hare, sandığı gömleksiz duran mekkare, bedestene gelir kaftan beğenmez. Son cümlem çok açıklayıcıdır. Bedestene gelir kaftan beğenmez diyor. Birilerini iğneliyor, aslında eleştiriyor. Burada mekkare düzen bozan, düzenbaz demektir. Buradaki hakaretten de aslında birini eleştirdiğini rahatlıkla söyleyebilirim. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir. Fakat diğer şiir türlerine de birlikte bakalım. Satirik şiirleri söyledik. Epik şiirim kahramanlık, yurt sevgisi gibi konuları işler. Lirik şiirlerim aşk, vatan, hasret, tabiat, gurbet gibi konuları coşkulu bir biçimde işler. Didaktik şiirler belli bir düşünceyi aşılamak veya bilgi, öğüt vermek amacıyla yazılan şiirlerken pastoral şiirlerimde doğa güzelliklerini, kır, çoban hayatının anlatıldığı şiirlerdir. Bu şiir türlerini unutmuyorum. Tek cümleyle aklımda kalabilir. Fakat bu konunun pekişmesi için bunların ait olduğu şiirlerle ilgili bol bol örnek görmem lazım. Bu sorumuzu bu şekilde çözdük. Gelelim ikinci soruma. Bu soru tipini ÖSYM sormayı çok seviyor. İki tane dörtlük veriyor ve bunları karşılaştırmamızı istiyor. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış bu dörtlüklerin ortak özelliklerinden biri değildir denmiş. İlk dörtlüğüm Aşık Ömer'e, ikinci dörtlüğüm Erzurumlu Emrah'a aittir. Hemen bakalım 11'li hece ölçüsünün kullanılması diyor. Bunu hecelediğimde de 11'li çıkıyor. Bunu hecelediğimde de 11'li çıkıyor. Yani A şıkkı doğrudur. Benzer temaların işlenmesi. Hemen okuyalım. Dedim dilber yanakların kızarmış. Dedi çiçek taktım gül yarasıdır. Dedim tane tane olmuş benlerin. Dedim zülfün değdi tel yarasıdır. Burada dilber derken bir güzelden bahsediyor. Bir kadından bahsediyor. Yani sevgiliden bahsediyor diyebilirim. Sabahtan uğradım ben bir güzele. Dedim mahmur musun? Söyledi yok yok. Ak ellerim boğum boğum kınalı. Dedim bayram mıdır? Söyledi yok yok. Bakın burada da güzel diyor. Yani bunun da bir sevgiliye söylendiğini söylemem mümkündür. O zaman benzer temalar işlenmiştir. Nazım şeklinin koşma olması. Demek ki nazım şekillerini de bilmem lazım. İlk dörtlük nazım şekilde, koşma nazım şeklinde A, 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 B, A, B, A, B ya da A, B, C, B şeklinde kafiyelenirken diğer dörtlükler C, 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 B, D, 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 B şeklinde kafiyelenir. Hemen bakalım. Kızarmış A yarasıdır B, benlerin C yarasıdır B arkadaşlar. A, B, C, B. O zaman bu koşmanın ilk dörtlüğüdür. Güzele A yok B, kınalı C yok B, A, B, C, B şeklinde bunun da nazım şekli koşmadır. Ahenk unsuru olarak redife yer verilmiştir diyor. Neydi redifler?
Aynı anlamda kullanılan kelime ya da ekler. Ekler de aynı anlamda kullanılırsa rediftir. Mesela EA yönelme eki ikisinde de kullanılmışsa ben buna redif derim ve redifin olduğu yerde kafiye de kesinlikle vardır. Bakın burada arkadaşlar yarasıdırlar benim redifimdir. Kelime olarak kullanılmış. Yok yoklar burada redifimdir. O halde D şıkkı da gitti. Tecahül arif sanatından yararlanılması diyor. Neydi bu sanatım? Sanatları birer örnekle aklınızda tutarsanız hiç zorlanmazsınız. Şiir ve nesirde bilinen bir hususun bir nükteye bağlı olarak bilinmiyormuş gibi ifade edilmesidir. Mesela 35 yaş şiiri çok güzel bir örneğidir. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken o çizgili yüzün kendisine ait olduğunu biliyor ama gene de bilmemezlikten geliyor. Ben buna tecahül arif sanatı diyorum. Hemen bakalım birinci dörtlüğümde dedim Dilber yanakların kızarmış, dedi çiçek taktım gül yarasıdır. Burada herhangi bir soru anlamı var mı? Bir şey bilmemezlikten gelme anlamı var mı? Yok arkadaşlar. O zaman ikisinin ortak özelliği olarak tecahül arif sanatından yararlandığını söyleyemem. Bu şekilde doğru cevabım E şıkkıdır diyorum. Sanatlara da çok dikkat etmem lazım. Nazım şekillerine dikkat etmem lazım. Gelelim üçüncü sorumuza. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. Son şıktan çözmeye başlayacağım. Nazım türü bakımından güzellemedir. Yani konu aşk ve sevgi olan lirik şiirlere güzelleme denir. Ahü gözde dilber sana ne ettim? Sevdanın elinden tükendim bittim. Gördüğünüz gibi burada bir sevgiliden bahsediyor. Aşk acısından bahsediyor. O zaman bu lirik bir şiirdir, güzellemedir. Yani E şıkkı gitti. Birden fazla edebi sanattan yararlanılmıştır diyor. Burada sevgili ahu gözlü dilber diyor. Yani bir benzetme var. O zaman benzetme sanatım vardır. Kerem gibi derken burada da benzetme vardır. Kerem gibi her gün yandıkça tüttüm diyor kendisini. Kerem'e benzetiyor. Ayrıca telmih vardır. Tarihte önemli bir olay olan Kerem'le Aslı'nın aşkına gönderme yapıyor arkadaşlar. Buna da telmih sanatı derim. Yani D de gitti. Düz kafiye şemasından faydalanılmıştır diyor. Ettim, bittim, ettim, tüttüm, güttüm. O zaman bu düz kafiyedir. A, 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 A şeklinde. Ahenk unsuru olarak redif kullanılmıştır. Ettim, ettim kelime olarak redife yer verilmiştir. Doğru, fakat pastoral bir şiir türünden mi? Hayır. Zaten burada lirikle pastoral birbirinden ayrı arkadaşlar. Yani ya pastoraldir ya liriktir. İkisi birden olmayacağı için doğru cevabım A şıkkı. Gördüğünüz gibi bir konu iki soru demekmiş. Burada neydi pastoral? Doğa güzelliklerini, kır çoban hayatının anlatıldığı şiirlerde. Ama burada ondan bahsetmediği için doğru cevabım A şıkkı, bu lirik bir şiirdir. Gelelim dördüncü sorumuza.
Aşağıdaki beyitlerin hangisinde irsal mesel sanatına yer verilmemiştir? Sanatlar çok önemli. Bütün sanatları örnekleriyle birlikte pekiştirmenizi tavsiye ederim. İrsal mesel atasözleri kullanılarak yapılan sanatlardır. Hemen bakalım. Ziyaretten murad olan duadır. Bugün bana ise yarın sanadır. Bugün bana yapılan bir iyilik yarın sana da yapılır. O zaman burada irsal mesel vardır. Kardeşine kuyu kazarsa kişi kuyuya düşmek olur anın işi. Yani kimin arkasından kuyu kazarsan o kuyuya sen düşersin diyor. Burada da bir atasözü vardır. Balık baştan kokar. Bunu bugün de çok sık kullanıyoruz. Burada da vardır. Yani gözden ırak olunca gönülden de ırak olur şeklinde bugün de kullandığımız bir irsal mesel sanatıyla E şıkkını da eliyorum. Ne siyah eylemiş bu nasiyeyi, saçımı bembeyaz eden bahtım derken burada herhangi bir irsal mesel sanatı yoktur. Cevabım C şıkkı. Bence kolay bir soruydu. İçerisinden sanatın çıkarılması kolay bir soruydu. Ve gelelim diğer bir sorumuza. Aşağıdakilerden hangisinin bir masalın döşeme yani başlangıç bölümünden alındığı söylenebilir denmiş. Hemen masalın bölümlerine birlikte bakalım. Döşeme bölümü masalın başında tekerlemenin söylendiği bölümdür. Tekerlemeler masallar için çok önemlidir arkadaşlar. Serim bölümü masaldaki olayların geçtiği mekanın tanıtıldığı, düğün bölümü masaldaki olayların anlatıldığı, çözüm bölümü masalın sonuç bölümüyken dilek bölümü de masalın bir tekerleme ile son bulduğu bölümdür. Tekerleme ile başlar, tekerleme ile devam biter yani masallarımız. Hemen bakalım. Pireler berber iken, develer tellal iken derken burada masalın başlamış. Hepimiz bu masala başlangıç tekerlemesinde küçükken oradan buradan bir yerden mutlaka duymuşuzdur. Bu sebeple cevabım A şıkkıdır. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine derken bu da masalın bitişinde yer alan bir tekerleme yani dilek bölümüdür. Bakın bugün ÖSYM masalın başlangıç bölümünü sormuş. Neden yarın bana dilek bölümünü sormasın? Bu şekilde doğru cevabım A şıkkı oldu. Gelelim diğer bir konumuza. Bu da arkadaşlar çok önemli. Tiyatrolarımızı bileceğiz. Karagöz'ü bileceğiz, meddahlığı bileceğiz, orta oyununu bileceğiz. İçinde bulunan karakterleri, neler, hangi ürünlerin kullanıldığını hepsini bölümleri de dahil olmak üzere bilmem lazım. Vakit kaybetmek istemiyorum. Doğru cevabım E şıkkı. Çünkü diyor ki burada toplumun aksayan yönlerinin eleştirildiği oyunda, evet doğru, aksayan yönleri eleştirilebilir. Karagöz, mendil, baston, sandalye gibi aksesuarları kullanarak Hacivat bu aksesuarları kullanmaz. Kullanırken Hacivat bunları kullanmaz diyor. Yanlış. Çünkü bu ürünler arkadaşlar Karagöz oyununda değil, meddahlıkta kullanılır. Kahvehanelerde, meydanlarda sandalye üzerine oturulur.
Omzuna bir mendil, eline bir baston alır. Karşısında bulunan topluluğun ruh haline göre hikayelerin anlatıldığı tiyatro türü meddahlıktır, Karagöz değildir. Karagöz'de düdük vardır, tef vardır, zil vardır. Ayrıca Kavuklu'nun Karagöz'e, Pişekar'ın da Hacivat'a denk geldiğini bilmem lazım. Bunlar oldukça önemli bilgilerdir. Bir daha sormaz demeyin, sorabilir. Bu şekilde sorumuzu da hallettiğimize göre gelelim diğer bir sorumuza. Oğuz Kağan Destanı'ndan alınan bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Hemen bakalım. Gerçek ve hayali unsurlar bir arada verilmiştir diyor. Yine günlerden bir gün Aykağan'ın gözü parladı. Doğum sancıları başladı ve bir erkek çocuğu oldu. Bakın burada gerçek bir olaydan bahsediyor. Gerçek bir doğum olayından bahsediyor. Bu vardır. Bu çocuğun yüzü gök, ağzı ateş gibi kızıl, gözleri ela, saçları ve kaşları karaydı. Perilerden daha güzeldi. Bu çocuk anasının göğsünden ilk sütünü emdi ve bir daha emmedi. Çiğ et ve çorba istedi. Bakın hayali unsurlar, çiğ et ve çorba istemesi bir çocuğun mümkün değildir. O zaman B şıkkı gitti. Tasvirlerde tabiat unsurlarına başvurulmuştur. Yüzü gök, ağzı ateş gibi kızıl diyor arkadaşlar. O zaman bunlar tabiat unsurlarıdır. Doğru. Zamanla ilgili unsurlar gerçeküstüdür. 40 gün sonra büyüdü, yürüdü. Bu imkansız. 40 gün sonra büyüyüp yürümesi, o zaman bu da doğrudur. Kahramanı olağanüstü özellikler taşımaktadır. Büyüdü, yürüdü, ayağı öküz ayağı gibi, beli kurt beli gibi diyor. O zaman olağanüstü özellikler taşımaktadır. Fakat kahramanımızın ruhsal derinlikleriyle tasvir edildiğini söyleyemem. Doğru cevabım A şıkkıdır diyorum. Ve gelelim diğer bir sorumuza. İşte tamamen ezber bir soru arkadaşlar. Ama aynı zamanda içinden sadece bir bilgiyi bilirsem bu soruyu birkaç saniyede yapabilirim. Mesela burada İskendername'nin Ahmedi'ye ait olduğunu bilmem bana bu soruyu çözdürür. Çünkü başka Ahmedi yok şıklarda. Hepsi elenir. Hemen bakalım. Nabi Hayrabat 17. yüzyıl ve Şeyh Galip tabii ki de Hüsnü Aşk. Burada da tek çeldirici iki tane Hüsnü Aşk Şeyh Galip'e aittir. Onun dışında da İskendername'yi Ahmedi'nin yazdığını bilirsem doğru cevabım C şıkkı. Ama tabii ki diğerleriyle de ilgili bilgilerimi paylaşacağım. Çenkname Ahmed-i Dai'ye ait olan alegorik bir eserdir. Ferhad-ı Şirin Ali Şirnevai'ye aittir. Hadikatü's Süeda Fuzuli'ye ait çok çok önemli bir eserdir. Bu şekilde doğru cevabım C şıkkı oldu. Ve gelelim 12. sorumuza. Bu parçaya göre aşağıdaki beyitlerin hangisi Osmanlı mutfak kültürünü temsil eden bir örnek olamaz denmiş. Bütün parçayı okumayacağım. İçinde yemek isimlerini bulalım. Biraz eğlenceli bir soru açıkçası. Sahan böreği, Turşi şalgam, tam da Ramazan ayındayız. Balık çorbası diyor. Burada da vardır. Ve bir dud helva diyor arkadaşlar. C de gitti. Ve yahni diyor. Bugün de hepimizin bildiği yemekleri söylemiş. Ama D şıkkına bakıyorum. Dün tabibe gönül derdine bir deva var mıdır diye sordum. Bu derdin gam yemekten başka bir devası olduğunu görmedim dedi. Gördüğünüz gibi bu beytin onlarla hiçbir alakası yoktur. Doğru cevabım D şıkkıdır. Bulmaca gibi bir soruydu bence. Ve gelelim son sorumuza. Bu soruda dikkat edilirse hemen yapılabilecek bir soru. ÖSYM tezkirelere önem verir arkadaşlar. Anadolu'da 16. yüzyılda oluşmaya başlayan biyografi geleneği. Şimdi biyografiden hemen tezkire olduğunu anlarım. Çünkü tezkireler aynı zamanda bir biyografi eserleridir diyebilirim. Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı eseri örnek alınarak yazılmıştır. 1538 yılında Sehi Bey'in kaleme aldığı şairler hakkında bilgiler içeren, bu da ikinci önemli noktamdır, Heşt Behişt adlı eseri bu türün Anadolu sahasındaki ilk örneğidir. Tezkireler önemli şair ve yazarlar hakkında döneminde olan önemli şair ve yazarlar hakkında bana ayrıntılı bilgiler verir. Çok önemli biyografi eserleridir. Biz bugün de önemli mesela Sehi Bey ile ilgili olsun, Necati ile ilgili olsun bilgilere bu tezkirelerden ulaşıyoruz. Mecmualar nedir? Dergi içinde şiirlerin, edebi eserlerin, önemli söz ve yazıların bulunduğu eserlere mecmua denir. Dergi demektir. Surnameler padişahın erkek çocuklarının sünnet düğünleriyle kızlarının evlenme törenlerinin anlatıldığı eserlerdir. Menakıbnameler de din büyüklerinin veya tarihe geçmiş ünlü kişilerin yaşamları ve olağanüstü halleriyle, davranışlarıyla ilgili hikayelerin anlatıldığı eserlerdir. Bence menakıbnameye oldukça dikkat edin. ÖSYM bu sene bunu sorabilir. Bu şekilde sizlerle birlikte ilk 10 sorumuzu yaptık arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bütün sınavlarınızda başarılar diliyorum.